Peygamberliğini ilan etmenin zamanı geldi. Bundan böyle sen Allah'ın emriyle zindandakileri ve Mısır halkını doğru yola ve tek bir Allah'a tapmaya davet etmekle görevlisin. Kuşkusuz bu yolda Allah senin yardımcın olacaktır. Allah senin yardımcın olacaktır. Allah senin yardımcın olacaktır.
Allah seni seçti ve sana rüyaları yorumlama ilmini verdi. Ve daha önce ataların İbrahim ve İshak'a nimetlerini tamamladığı gibi sana ve Yakup soyuna da tamamlayacaktır.